Tamam, hoş geldiniz. Şimdi bu ünitenin ikinci bölümüne başlıyoruz. Daha önemli kavramlara daldığımız için hazır olun. Hemen başlayalım.
Bu eğitim, A B tarafından finanse edilen CodeForFuture projesinin bir parçasıdır. Proje, Zient G M B H tarafından L dört Y Learning for Youth G M B H ve Seyhan Danişment Gazi Anadolu Lisesi işbirliğiyle koordine edilmektedir. Bu girişimden daha fazla programlama içeriği için bizi izlemeye devam edin. Daha fazla kaynak için lütfen açıklamadaki bağlantıyı takip edin.
Peki, geleceğe bir bakalım. Önümüzdeki on yılda hangi teknolojiler B T dünyasını şekillendirecek? Öncelikle yapay zeka, Y Z, var. Yapay zeka hali hazırda programlama şeklimizi değiştiriyor ve gelecekte daha da önemli hale gelecek. ChatGPT, GitHub Copilot ve daha birçok araç, geliştiricilerin daha hızlı kod yazmasına, hataları tespit etmesine ve hatta eksiksiz uygulamalar oluşturmasına yardımcı olur. Bu nedenle, yapay zekanın nasıl çalıştığını veya en azından onunla nasıl çalışılacağını öğrenmek büyük bir avantajdır. Daha sonra düşük kodlu ve kodsuz platformlar geliyor. Bu platformlar kullanıcıların çok fazla kod yazmadan, hatta bazen hiç kod yazmadan uygulama oluşturmalarına olanak tanıyor. Sürükle ve bırak yöntemiyle kullanımı kolaydır. Bu, yeni başlayanlar veya tam zamanlı geliştirmeyenler için harika bir haber. Bu araçlar teknolojiyi daha fazla insana ulaştırıyor ve bu izlenmesi gereken önemli bir trend. Son olarak siber güvenlik her zamankinden daha önemli hale geliyor. Bankacılıktan sağlık hizmetlerine kadar hayatımızın her alanı online ortamda gerçekleştiğinden riskler de artıyor. Bu nedenle verilerin ve sistemlerin korunması kalkınmanın önemli bir parçasıdır. Gelecekte güvenlik ayrı bir konu olmayacak, geliştiriciler olarak yaptığımız her şeyin içine entegre edilecek. Ve elbette bunlar sadece birkaç örnek, daha fazlası da gelecek. İşte bu yüzden sürekli öğrenme çok önemlidir. Teknoloji dünyası yavaşlamayacak. Yapabileceğimiz en iyi şey meraklı kalmak ve öğrenmeye devam etmektir. Günümüzde öğrenmenin en büyük avantajlarından biri, her zamankinden daha esnek olmasıdır. Sınıfta oturmanıza veya katı bir programa uymanıza gerek yok. Çevrim içi platformlar sayesinde istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, kendi hızınızda öğrenebilirsiniz. Keşfetmek isteyebileceğiniz bazı harika platformlar şunlardır. Udemy Udemy, temel programlama becerilerinden gelişmiş geliştirme araçlarına kadar binlerce teknolojiyle ilgili kurs sunuyor. Dersler çoğunlukla sektör uzmanları tarafından veriliyor ve siz de öğrenme tarzınıza ve bütçenize uygun olanı seçebilirsiniz.
EdEd, Harvard ve M I T gibi kurumların üniversite düzeyindeki derslerini sunan bir platformdur. Ücretsiz kurslara katılabilir veya sertifika satın alabilirsiniz. Platform, akademik derinliği daha fazla olan yapılandırılmış öğrenme için idealdir. Coursera Coursera da E D benzer şekilde önde gelen üniversiteler ve teknoloji şirketleriyle ortaklık kuruyor. Burada programlama, veri bilimi ve siber güvenlik gibi konularda eksiksiz kurslar, uzmanlıklar ve hatta profesyonel sertifikalar bulabilirsiniz. Cisco Ağ Akademisi ağlar, altyapı veya siber güvenlik konularına ilgi duyuyorsanız, Cisco Online Akademi pratik B T becerilerine odaklanan profesyonel eğitimler sunuyor. Özellikle sertifika veya B T destek pozisyonlarını düşünüyorsanız oldukça faydalı olacaktır. Tüm bu platformlar günlük hayatınıza uyum sağlayacak şekilde tasarlandı. İster günde yirmi dakikanız, ister haftada birkaç saatiniz olsun, sürekli öğrenebilir ve gelişebilirsiniz. Bu oturumun içeriğine kısaca bir göz atalım. Öncelikle sürekli eğitimin özellikle bilişim dünyasında neden önemli olduğunu inceledik. Teknoloji durmuyor, her gün gelişiyor. Sürekli olarak yeni programlama dilleri, araçları, platformları ve yöntemleri ortaya çıkıyor. Öğrenmeyi bırakırsak geride kalma riskimiz vardır. Ama öğrenmeye devam edersek, güncel kalırız, rekabetçi oluruz ve kendimize güveniriz. Sürekli öğrenme ihtiyacının üç temel nedenini inceledik. Birincisi, gelişen teknolojiler nedeniyle çalışma şeklimiz değişiyor. İkincisi, rekabetçi kalabilmek için sürekli uyum sağlamamız gerekiyor. Üçüncüsü, öğrenmek, işverenlere iş yerindeki talepler değiştikçe mesleki gelişimimiz konusunda ciddi olduğumuzu gösterir. Daha sonra sürekli öğrenmenin faydalarından bahsettik. İş yerinde daha verimli çalışmanıza, sorunları daha iyi çözmenize, değişimlere daha hızlı uyum sağlamanıza yardımcı olur, kişisel düzeyde özgüveninizi artırır, büyüme odaklı bir zihniyeti teşvik eder ve kariyeriniz için sağlam bir temel sağlar, ister yeni başlıyor olun, ister ilerlemek istiyor olun. Gelecek on yılın teknolojik geleceğine de bir göz attık. Şunları tartıştık: yapay zekanın geliştirme araçlarının ve otomasyonun merkezi haline gelmesi, düşük kodlu ve kodsuz platformlar, teknolojiyi geliştirici olmayanlar için nasıl daha erişilebilir hale getiriyor ve siber güvenliğin teknoloji dünyasının hemen her alanında vazgeçilmez bir beceri haline gelmesi.
Son olarak eğitiminize devam edebilmeniz için bazı pratik yollara baktık. Udemy, Coursera, E D ve Cisco Networking Academy gibi platformlar, istediğiniz zaman, istediğiniz yerde alabileceğiniz esnek, uygun fiyatlı ve bazen ücretsiz kurslar sunuyor. Yani meşgul olsanız veya bütçeniz kısıtlı olsa bile her zaman ilerlemenin bir yolu vardır. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum, öğrenmek mükemmel olmak değildir. Önemli olan anda kalmak, meraklı kalmak ve her gün küçük de olsa ilerleme kaydetmektir. İster kodlamayı öğrenin, ister yeni bir teknoloji trendini keşfedin veya sadece YouTube'da bir eğitim videosu izleyin, her adım önemlidir. O yüzden bizi izlemeye devam edin. Soru sormaya devam edin. Becerilerinizi daha da geliştirin. Teknoloji dünyası pek çok fırsat sunuyor ve gelişiminiz ilk adımla başlıyor. Bugün burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Çabalarınızdan gerçekten gurur duyuyorum. Sadece programlamayı öğrenmiyorsunuz, kendinizi geliştirmeyi de öğreniyorsunuz. Ve bu çok önemli bir şey.